Burada da yükselmek istedim.
Evet arkadaşlar, e, yeni Nimo T V kanalı açtım.
Su sever bir kuşlar rüzgardan baş...
E, canlı yayın yapacağım. Hem yapmaya çalışacağım. Canlı yayın. Gelmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi kanalımın adı zaten YouTube kanalımın e, adını koydum.
Ama buradaki boğaz bir akarsu tarafından
Yazayım bakın.
ve güçlü Colorado Nehri hala akmaktadır.
Miraç yirmi yedi Nizip yazın. E, gördüğünüz gibi geliyor. Şu an bir takip, e, takipçim var.
Son on yedi milyon yıldır bu çöllerde yaşamın sınırsına son sağladı.
Bir takipçim var arkadaşlar. Sadece bir. Siz de beni gelin Nimo T V'ye, açıklama kısmında Nimo T V'nin linkini yaparım.
Buradan geçen kartalları da hala o besliyor.
Atarım, yaparım ne? Atarım. Hemen beş saat önce arkadaşlar Brawl Stars yayınlandı. Gelmeyi unutmayın.
yüz otuz beş kilometre doğuda yer alan Anıt Vadisi'nin ise görünürde göçmen kuşlar için çekici hiçbir yanı yok.
Açıklama kısmında linki var. Hadi eyvallah. Görüşmek üzere. Bye.